Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Top yükseklik kazandı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Her top ellerinde eriyor. Ve işte ilk gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Topu havada tuttu. Topu kafasında sektiriyor. Her şey oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Topu sektirerek oyun kur ve gol! Alta doğru vurdu. Gol geldi. Gol! Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Anlaşılan oyuncular süper güç. Allah'ım gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Kalesini gole kapadı. Top ağlarla buluştu. İşte son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve zorlu mücadele şimdi baş. Çok hızlı bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Durum iki bir. Alta doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurdu. Müthiş karşıladı. Direkleri dövüyor. Top direği yaladı. Oradan golü var. Direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. İki oyuncunun da zamanlaması. Gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skor. Gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol! Yerden yuvarladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Golü üstten arıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. kırk beş saniyeyi doldurduk. Her şey henüz bitmedi. Şut çeker gibi yapıp gol! Kafasıyla vurdu. Tam doksana taktı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın son otuz saniye. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Acaba oyuncular o nasıl bir şut? Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Golü engelledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkleri dövüyor. Klon kaleci kullanıldı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. İyi vurdu. Direkt. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtmak için kapı Sub-Zero misali kale buzlandı. Yerden sert vuruş. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Maç bir bir. Ceza sahasına doğru anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Harika bir maç çıkarıyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Bak bu çift gol. Klon kaleci basıldı. Büyük kafa süper gücü geldi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam. Top ağlarda ve gol. Aman Allah'ım, top ne? Neler oluyor öyle? Klon toplar kafasını karıştırdı. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Güzel şut. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Top direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Gol geldi. Gol geldi. Ters yön özel gücü geldi. Arada sadece bir fark var. Maç hemen değişti. Ters yön gol getirdi. Güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Havadan vuruş. Maç bitmek üzere. Direkt ve son düdük. Bu zor maç bitti. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İyi vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Ayağının içiyle vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Sürekli doksanı görüyor. İyi kurtardı. Şansını kap. Skor bir bir. Yerden gol arıyor. Durum iki bir. Süper kurtarış. Güzel şut. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Gol. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi vurursa gol olur. Artık kalan son kırk beş saniye. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kafayla topu uzak. Ağları deldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu kafasında sektiriyor.
İyi vurdu. Topu havada tut ve top ağlarda. Süper yer top. Doğru top kalede ve işte gol. Süper güçler devre dışı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Yokken vurdu ve gol oldu. Ters yön kullanıldı. Ayağının içiyle vurdu. Topu göremiyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Uyarı son saniyeler sarı kartla geçiyor. İki oyuncu da gol gol buz goller kaleci klon kaleci kullanıldı. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne? Buz kale süper gücü kullanıldı. Maç bitmek üzere. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Hakem maçı bitirdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.